Saygıdeğer Galatasaraylılar, öncelikle tüm üyelerimize bana ve ekibime göstermiş oldukları teveccüh için çok teşekkür ediyorum. Bu yarışı, bu Galatasaray'a yakışan yarışı birlikte götürdüğümüz tüm adaylara, Sayın İbrahim Özdemir, Sayın Metin Öztürk, Sayın Eşref Hamamcıoğlu, Sayın Yiğit Şardan ve tüm ekiplerine huzurunuzda bu yarışı güzelleştirdikleri ve Galatasaray demokrasisine katkılarından dolayı teşekkür etmek istiyorum. Bu seçim Galatasaray için çok önemli bir seçimdi ve Galatasaray kararını verdi. Ama Galatasaray'da kimse kaybetmedi. Yarından tezi yok, artık birlik olup, beraberlik olup önümüzdeki sorunları halletmek için tüm Galatasaraylar tek yumruk olacağız ve birlikte çok şey başaracağız. Huzurunuzda sevgili bu süreçte hiç yanımdan ayrılmayan sevgili eşim Yelda, oğlum Raif ve sevgili Leyla'ya teşekkür etmek istiyorum. Bu uzun maratonda benim ailem olan ve beni bir saniye yalnız bırakmayan tüm ekip arkadaşlarıma müteşekkirim. İyi ki varsınız. Bu arada sevgili aileme de ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Bu dönemler zor dönemler. Başından sonuna kadar yanımda oldular. Hepiniz iyi ki varsınız. Yaşasın Galatasaray.